Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoda karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, dün bahsetmiş olduğumuz gibi C Z'de gerçekten güzel bir kırılım retestle birlikte arkadaşlar hacimli bir mumla longlayacağımı söylemiştik. Instagram story sayfamı takip ederseniz arkadaşlar açıklama bölümüne link bırakıyorum. C Z'nin son durumu paylaşmıştım ve ıı, açıkçası hacimli bir mum bekliyorum ıı, demiştim. Ve hacimli bir mumla birlikte arkadaşlar yukarı yönlü longlayacağımı söylemiştim, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Çünkü çok fazla sizlerden soru geliyor. Ee, hocam siz hangi paritedesiniz? Hocam siz neredesiniz? Long'da mısınız? Short'ta mısınız diye. Dolayısıyla arkadaşlar ben de size Instagram story sayfamda bunları paylaşmaya devam ediyorum. Hemen Instagram story sayfasına bakalım arkadaşlar. yirmi beş Ocak'ta ne demişim? Hemen şöyle bir bakalım. yirmi beş Ocak'ta C Z yukarı doğru kırılım geldi. Retest yapıyor. Bunun yanında doji mum formasyonu gözüktü. Piyasa kararsız. Yön tayin yapacak. Yukarı yukarı doğru hacimli bir mum gelirse ben longluyorum demişim. Yatırım tavsiyesi değil, değil demişim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi siz çok fazla soru sorduğunuz için ben de e, açıkçası girmiş olduğum e, pozisyonu sizinle paylaşmak istedim. Ve e, şu an için açıkçası her şey yolunda dediğimde yüzde yirmi üç nokta altmış yedi bir kar realizasyonu vardı arkadaşlar. Ben açıkçası şu an yüzde elli yedi idim kar realizasyonu olarak açıkçası arkadaşlar. yüzde elli yedi idim en son baktığımda. Şu an videoyu çektiğimde de büyük ihtimalle yüzde kırk beşe falan düşmüştür. Çünkü hafif bir sarktı aşağı doğru. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi simetrik üçgen formasyonu kırılımla birlikte kırılımla birlikte açıkçası bir retest ve daha do-, daha sonra bir hacimli bir mum bekledim. Neden hacimli bir mum bekledim? Onu da bana soruyorsunuz. Arkadaşlar hacimli bir mum beklememdeki sebep şu. E, açıkçası teyidini almak istedik. Mesela şöyle bir fırçayla hareket edeyim. Mesela buradan yukarı yönlü hareket geldi. Retest yaptı. Tekrar kanalın içine girebilir arkadaşlar. Biz bunu çok gördük ve dolayısıyla burada kapanış geldikten sonra ve günlük kapanışta güzel bir şekilde kapattıktan sonra arkadaşlar ben hacimli bir mumla aslında yukarı yönlü hareketin bir nevi sinyalini almak istedim ve o da geldi arkadaşlar. Hacimli bir mum geldikten sonra ben on nokta altıdan, daha doğrusu sıfır nokta yüz altıdan bir longladım arkadaşlar. Şu an sıfır nokta yüz on dört seviyelerine güzel bir kar realizasyonundayız arkadaşlar ve stoplu bir şekilde takip ediyoruz. Hemen şöyle baktığım zaman günlük time frame'e geldiğim zaman he, hedefimi de göstereyim size. Hedefim arkadaşlar sıfır nokta yüz kırk, yani tek profit seviyem, tek profit bir seviyem sıfır nokta yüz kırk arkadaşlar. Hemen oraya da bir alarm kurdum. Oraya geldiği zaman beni bir bilgilendirsin, bana bir haber versin.
Telefonuma mesaj gelsin çünkü sürekli hem işlerden dolayı arkadaşlar takip edemiyorum sürekli. Oraya bir alarm kurdum ve geldiği zaman açıkçası ben pozisyonu kapatıp bir short işlem açacağım. Çünkü neden? Çok ciddi bir direnç bölgesiyle karşılaşacak arkadaşlar. Ve bu çok ciddi bir direnç bölgesinde elbet bir satış yiyeceğimizi düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ve şöyle bir şey görüyorum ben. Yani aramıza yeni katılan takipçilerimiz, arama ve kripto dünyasına merak saran e, kişiler için söylüyorum. Gördüğünüz gibi bir fincan, yani bir çanak oluşumu gerçekleşiyor arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Bakın böyle bir çanak oluşumu gerçekleşiyor ve çanaktan sonra büyük ihtimal bir satış yiyecek ve burada bir kulbu oluşacak. Fincan kulp formasyonuyla yukarı yönlü hareketlerine devam edecek. Ve arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerle kırılacak. Direkt tek bir mum hamlesi de kırabilir. Retest yapar, yukarı yönlü hareketler devam eder. Veya arkadaşlar yukarı yönlü hareketini yapıp kırılım gelip tekrar aşağı yönlü hareket, bu şekilde kulbunu tamamlayıp yukarı yönlü hareketlerine devam eder. Burada açıkçası bir fake out hareketler gelebilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Çünkü tabii ki sizler bunu görüyorsunuz. Market Maker da görüyor arkadaşlar. Yani direnç bölgesinde bir short işlemi açacağınızı Market Maker farkında. Dolayısıyla sizi burada patlatmak için elinden geleni yapacak. Siz de açıkçası arkadaşlar ne yapacaksınız? Temkinli olacaksınız. Hemen atlamayacaksınız. Ne yapacaksınız? Bir hacimli mum bekleyeceksiniz. Aşağı yönlü düşen bir hacimli mum bekleyeceksiniz arkadaşlar. Ve şu an gördüğünüz gibi aslında marketin kırılımı, yani şöyle söyleyeyim, tam şuralarda başlamış ve dolayısıyla sıfır nokta sıfır seksen birde artık C Z'de yukarı yönlü hareketlerin teyidi alınmış arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler istekli bir şekilde devam ediyor. Günlük time frame'de bakıyoruz ve dediğim gibi sıfır nokta yüz kırk seviyesine geldiği zaman arkadaşlar bir short işlem açacağım, pozisyonu kapatacağım. Biliyorsunuz yani isterse uzaya çıksın, benim umurumda değil. Ben her zaman söylüyorum. Benim için eğer kar realizasyonu yeterliyse, e, benim gözümü doyuruyorsa açıkçası ben kapatırım, isterse fırlasın gitsin. Hiç umurumda değil arkadaşlar. Dolayısıyla burada kazanmış olduğumuz kar realizasyonlarına ortalama yüzde on, yüzde on beş gibi bir de zarar kes, yani stop olarak, e, açıkçası yukarı yönlü koyacağız. Yani şuralara falan büyük ihtimalle koy-, koyarız. sıfır nokta yüz kırk seviyesinde bir short işlem açtığımız zaman da yapmış olduğumuz karın yüzde on beşini stop olarak burada kullanırız arkadaşlar. sıfır nokta yüz elli beşlere, gerekirse sıfır nokta yüz altmışlara kadar arkadaşlar stopumuzu koyduktan sonra bedava stop olmak istemiyoruz. Yani bakın bu gerçekten bir matematik hesabı. Yani siz burada yüzde yüz elli gibi kar realizasyonu yaptıysanız burada yüzde yirmi beşini harcayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani stopu bu şekilde kullanacaksınız. Yok ben burada işte yüzde yüz elli bir kar realizasyonu yaptım. Hocam benim R E O'm yüzde yüz elli oldu ama ben burada şu hemen ucuna yüzde beş gibi zarar, e, koymak istiyorum dediğiniz arkadaşlar açıkçası o patlar. Birazcık açık gözlü olmamak gerekiyor. Biraz arkadaşlar yüzde on beş, yüzde yirmi gibi stop kes koyacaksınız. Yani kazandığınız paranın yüzde yirmisini stopa harcayacaksınız arkadaşlar. Bu böyledir. Ben her zaman söylüyorum. Nedir arkadaşlar? Para kazanmak için para kaybetmeyi göze alacaksınız.
Ne demişler? Kaz gelecek yerde tavuk esirgenmez. O yüzden arkadaşlar biraz stop mesafenizi o seviyelerde koruyacaksınız. Şu an için demiyorum. Bakın dediğim gibi sıfır nokta yüz kırklara geldiği zaman arkadaşlar oralarda short işlemi arıyorsanız yapmış olduğunuz güzel kar realizasyonu birlikte buralarda yüzde yirmilik bir stop koyabilirsiniz. Hemen Bitcoin'e gelelim. Arkadaşlar Bitcoin'de evet yukarı yönlü güzel bir hareket geldi. Hacimli bir hareket geldi. Piyasa şu an yeşillendi. Ama bana kalırsa biz bunları çok gördük, çok yaşadık. Yani bir sanki bir be, e, fake out gibi geliyor arkadaşlar. Yani yukarı yönlü hareketlerin gelmesi e, birazcık açıkçası e, sahte kırılım gibi geliyor. Çünkü neden? E, burada açıkçası kırılım bir güzel bir breakout kırılımıyla birlikte retest yaptı. Aşağı yönlü hareketlerin gelmesi bekleniyordu. Short işlemciler çok fazlaydı burada. Yani e, daha önceki sitelerde de söylediğim gibi arkadaşlar short işlemi çok fazla olduğu için burada likidasyon birikimi de çok fazla oldu. Tabii ki ne yaptı? Bitcoin yani market maker burayı geldi patlattı. Daha sonra tekrar aşağı yönlü yolculuğuna devam edeceğini düşünüyorum açıkçası, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Çünkü e, açıkçası birazcık bana kalırsa bir fake out hareketi oluyor. Yani herkes aşağı yönlü gideceğini tahmin ederken tabii ki ne yapıyor market maker? Senin düşüncenin tam tersine hareket ediyor. Dolayısıyla patlatıyor ve aşağı yönlü hareketlerine devam edeceğini düşünüyorum açıkçası ileriki süreçlerde. Şimdi gelelim tekrar C Z arkadaşlar. dört saatlik time frame'i açalım. Ben size bugün güzel bir indikatörden bahsedeceğim arkadaşlar. İşinize yarayabileceğini gerçekten düşündüğüm güzel bir indikatör. Ee, Wave Trend'in açıkçası e, birazcık daha e, güncellemiş hali. Hemen bakalım göstergeler ve stratejiler bölümüne tıkladıktan sonra arkadaşlar şuraya hemen şöyle yazmanızı N S Wave Trend, e, hemen buna tıklıyoruz ve gerçekten güzel bir şekilde karşımıza çıkıyor. Tabii ki bu, bu şekilde karşımıza çıkmayacak arkadaşlar. Ben açıkçası ayarlar bölümünden varsayılan ayarları kaydettim. Hemen şöyle gelin. Bakın burada e, histogramı kapatıyorsunuz. Burada çizimi kapatıyorsunuz. Burası background griydi. Buraları ben kırmızı yaptım. Bu şekilde siz de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz ekranı durdurursunuz. Bu şekilde hareket. Zaten siz e, N S Wave Trend'i eklediğiniz zaman arkadaşlar dolayısıyla şöyle orijinal grafik karşınıza gelecek ve dolayısıyla arkadaşlar buradaki ekranlara bakarak siz de e, bunu güncelleyebilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar burada aslında bizim görmek istediğimiz konu nedir? Ee, en üst tepeleri göstersin bize, zirveleri göstersin ve onu da kırmızı bir noktayla gösteriyor. Açıkçası aşağıları göstersin dediğimizde de yeşil noktalar gösteriyor. Burası aşırı satım, burası aşırı alım bölgesi. Yani çok fazla şişmiş fiyatın ve aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğini gösteren bir bölge. Ve burası da arkadaşlar aşırı fazla düşmüş ve artık yukarı yönlü hareketlerin gelebileceği bir bölge. Şimdi arkadaşlar tabii ki hem e, N S Wave Trend, Wave Trend diyeyim direkt, direkt kısacası arkadaşlar. Wave Trend indikatöründe şöyle bir şey söylemek istiyorum. İkili dip, ikili tepe formasyonları tabii ki kendini gösteriyor. Trend kırılımları tabii ki kendini gösteriyor. O yüzden arkadaşlar siz de grafikle birlikte aynı şekilde senkronizden hareket ederseniz siz de bu şekilde kazançlı çıkabilirsiniz. Mesela ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum.
Bakın yukarı yönlü hareketler devam ederken, grafik burada yukarı yönlü hareketlerine devam ederken aslında bize Wave Trend şunu diyor. Bakın en artık zirvedesin. Burası gördüğünüz gibi noktalarla aslında çok fazla fiyatın şiştiğini, artık düşüşün sinyallerin gelebileceğini gösteriyor ve açıkçası çok ciddi de bir uyumsuzluk var. Yani fiyat, fiyat yukarı yönlü hareketler devam ederken Wave Trend dümdüz olarak devam ediyor. Yani aşağı yönlü hareketlerin geleceğini gösteren bir işaret. Siz ne yapacaksınız arkadaşlar? Hemen şuradan Wave Trend'e şöyle bir trend çizgisi çekeceksiniz hemen. Evet, yükselen bir trend çizgisi çekeceksiniz ve Wave Trend kırılımıyla birlikte açıkçası arkadaşlar işlemlere girebilirsiniz. Ama ben tabii ne yapıyorum? Bununla birlikte ekstra arkadaşlar bizim kendimizin indikatörden Dan Range indikatörünü kullanıyorum. Gerçekten çok güzel bir indikatör arkadaşlar. Hemen şöyle e, kaydı zaten bende kayıtlı. Evet, Dan Range osilatör arkadaşlar. Bunu zaten sizlere de gönderiyorum biliyorsunuz. Hemen şöyle yukarı alayım ben bunu. Evet, şimdi arkadaşlar burada aslında yapmamız gereken hareket şudur. E, kombinasyon, yani çok iyi şekilde senkrone edip e, sinyalleri alabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani ikisini de teyidini almamız gerekiyor. Ondan sonra fiyat zaten yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor veya aşağı yönlü hareketlerine devam ediyor. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar e, TradingView bir güncelleme yaptı ve elliye yakın yapmış olduğum çizim, yani coinlerin üzerinde e, yapmış olduğumuz çizimler maalesef silindi arkadaşlar. Onunla birlikte tekrar e, çizimleri yapmaya devam ediyoruz. Maalesef yapmış olduğum, kaydetmiş olduğum her şey gitti. Neden böyle bir şey yaptı TradingView anlamış da değilim. Ee, neyse konumuza dönelim arkadaşlar. Şimdi açıkçası size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi hem e, range indikatörümüzde hem de wave trend indikatöründe arkadaşlar e, bir onay almamız gerekiyor. Nedir bu onay? Mesela buradaki range indikatörümüzün açıkçası histogramı yeşile döndüğü zaman ve e, wave trendimizde arkadaşlar gördüğünüz orta bandı geçtiği zaman burada açıkçası bizim için bir yukarı yönlü hareketin gelebileceğini gösteren bir işaret bu. Ve bunu biz baz alıyoruz arkadaşlar. Ve yukarı yönlü hareketler devam ederken burada histogram bakın burada hala yeşil, hala yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini bize gösteriyor. Ve hala ciddi bir şekilde yukarı yönlü hareketlerin geleceğini bize gösteriyor. Ve gördüğünüz gibi artık wave trend aşağı yönlü kendini salıyor. Bakın aynen burada da arkadaşlar range indikatörü bakın tam bu noktada aslında artık dönüş sinyallerini bize veriyor. Ve dönüş sinyallerini verdikten sonra zaten wave trend indikatörü de orta bantın altına düştüğü için burada bir düşüş sinyallerinin gelebileceğini anlayabiliyoruz. Ama tabii ki arada böyle fake out hareketler olacak. Bakın ciddi bir şekilde yukarı yönlü hareket geliyor. Ondan sonra tekrar kırmızıya dönüyor. Bakın tam bu bölgede tekrar kırmızıya dönüyor. Yani şuradaki histogramdaki küçük cılız bir bölgeyi dikkate almıyoruz arkadaşlar. Aslında düşüşün daha devam ettiğini e, açıkçası gösteren bir işaret bu. Yani buranın nasıl söyleyeyim ben size, yukarı yönlü onaylandığını nasıl anlatabilirim? Ciddi bir histogramda bir çubuk çıkması lazım. Buradakiler gibi. O zaman evet bu düşüşün bu süresi bitti. Yukarı yönlü tekrar hareket geliyor diyebiliriz. Şimdi bakın burada da Şu an güncel olarak baktığımız zaman şu an Ciliz arkadaşlar C Z'ye. Mesela bakın şurada düşüş devam ederken, bakın burada düşüş devam ederken yukarı yönlü hareketler geliyor range indikatöründe ve histogram yeşile dönüyor. Şu mumda yeşile döndüğü zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıda da wave trend indikatörün orta bantın üstüne çıkıyor. Yani bu benim için bir alım sinyali ve alım sinyalini yaptıktan sonra hemen şöyle, hatta bakın tam da üstüne denk gelmiş, burada doji mum formasyonu var. Alım sinyalini yaptıktan sonra arkadaşlar bakın hafif bir sarkma geliyor ve bu satış e, sarkmasıyla birlikte arkadaşlar bakın e, range indikatörümüz tekrar kırmızı banta inmiyor. Yani orta banta inmiyor. Burada tutunuyor ve daha sonra tekrar hareketlerine devam ediyor. Aslında burada bir fake out harekettir bu. Yani burada alım yapanları, burada alım yapanları terste bırakan, stoplarını patlatan bir harekettir. Dolayısıyla aynı zamanda bakın şunu da göstermek istiyorum. Burada bir direnç kırılımı da olmuştur. Hemen şöyle size de göstereyim. İşte bu market yapılarını takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen bakın burada bir açıkçası kırılım gelmiştir. Yani burası bizim için bir market kırılımıdır arkadaşlar. Yani yukarı yönlü hareketlerin hacimli bir mumla breakout kırılımıyla birlikte aslında yukarı yönlü hareketlerin gideceğini gösteren bir kırılımdır. Gördüğünüz gibi aynen bakın tahmin ettiğimiz gibi evet takip ediyoruz. Kırılım geldi, hem de hacimli bir mumla burayı kırdı. Daha sonra burayı destek olarak bir test etti. Ve daha sonra tekrar hacimli bir mumla aslında fiyatın yukarı yönlü gideceğinin istekli olduğunu burada anladık. Ve ne yaptık arkadaşlar? Burada long işlem açtık. Tabii ki piyasa sizi hiçbir zaman unutmaz. Market maker sizin bu long işleminizi çok net bir şekilde görüyor. Daha sonra arkadaşlar hop stop patlatma operasyonları birlikte burayı patlatıyor arkadaşlar. Daha sonra yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Ve aslında bizim burada yapmamız gereken konu şu arkadaşlar. Bizim burada yapmamız gereken konu şu. Aynen bakın range indikatörüyle de e, wave trend indikatörü uyumlu bir şekilde yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Her ne kadar burada bir stop patlatma operasyonları olsa da bizim burada range indikatörümüz hala yeşil histogram bölgesinde ve gördüğünüz gibi wave trend indikatörü de hala yukarıda. Bizim için önemli olan konu nedir arkadaşlar? Kırmızı bölgeye inmesi ve daha sonra e, düşüş sinyalini vermesi. Bakın burada az önce göstermiş olduğum histogramdaki cılız bölge, yani aslında yukarı yönlü hareketlerin geleceğini gösterip de bir fake out olan bölgeye aynı şekilde de burada da gösteriyor. Bakın burada da bir cılız bir düşüş bölgesi var ve daha sonra hemen toplanıyor. Daha sonra yeşil gene bir cılız bölge ama aşağı yönlü düşmüyor. Hacimli bir mumla birlikte yukarı yönlü hareketlerin teyidini yapıyoruz. Geçmişe baktığımız zaman böyle çok arkadaşlar, yani e, aşırı derece çok bölgeler var. O yüzden ben e, şunu söylemek istiyorum size. Sabretmeyi öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sabrettikten sonra zaten her şey geliyor. Biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Bana sürekli soruyorlar işte hocam e, hangi coin'e girelim? Hocam işte ben kâr realizasyonu aldım. Ertesi gün arıyorlar beni, hangi coin alalım? Ya böyle bir ticaret anlayışı olmaz arkadaşlar.
Hemen gördüğünüz gibi işte e, bakın burada çok net bir şekilde aslında düşüş trendi burada başlıyor. Yani burada gördüğünüz gibi range indikatörümüz e, histogramı kırmızıya düşüyor. Tekrar bir düzeltme yapıyorlar. Burada e, çok cılız bir e, histogram bölgesi oluyor arkadaşlar. Tekrar düzeltme yapıyorlar ve en sonunda arkadaşlar burada kırmızıya düşüyor. Bakın şunu da söylemek istiyorum size. Tabii ki buradaki cılızlık burada da aslında aynı orantıda çalışıyor. Hocam burada da cılız ama burada da ilk mum cılız kalıyor. Ben devamını nasıl göreceğim veya ben bu pozisyonu kaçırmak nasıl istemiyorum derseniz arkadaşlar onun da bir taktiği var. Burada short işlemi açarsanız stop mesafesini koyarsınız ve açıkçası ona göre hareketleriniz devam edersiniz. Bakın düşüş geliyor, yukarı yönlü hareketler. Bakın aslında işte en önemli anlatmak istediğim konu şu. Yukarı yönlü hareketler geliyor ama gördüğünüz gibi az önce yukarı yönlü trendde de olduğu gibi düşen trendde de bakın yukarı yönlü orta bantı geçmiyor. Bakın aynen wave trendde de öyle, orta bantı geçemiyor ve daha sonra bir satış yiyor ve tekrar histogram aşağı yönlü hareketlerine devam ediyor. Bakın gördüğünüz burada bir cılız bir yukarı yönlü histogram çizgisi ve daha sonra tekrar orta bantın aşağısına inip aslında düşüş trendinin devamını görebilirsiniz. Bakın yükseliş trendi de nasıl başlıyor? Yukarı yönlü yeşil bir histogramda hareket ve wave trend orta çizgiyi geçiyor ve yukarı yönlü hareketlerine çok güzel devam ediyor. Aşağı yönlü hareketlerine devam ediyor arkadaşlar. Daha sonra wave trend de aşağı yönlü hareketlerine devam ediyor ve gördüğünüz gibi aslında yukarı yönlü hareketlerin geleceğini bize gösteriyor. Ve wave trend orta bölgeyi geçiyor ve burada da arkadaşlar histogramda da gördüğünüz gibi yeşil barlar artık kendini gösteriyor. İşte burada bizim için nedir? Bir e, açıkçası long pozisyonun arandığı bölgedir. Siz tabii garantici olmak istiyorsanız bakın burada bizim için arkadaşlar e, oluşturulmuş bir direnç bölgesi var. Bu direnç bölgenin kırılımıyla birlikte buralarda değil de buralarda da işleme girebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi kırılımlar bizim için çok önemli. Bakın burası bizim için bir nedir? Direnç bölgesidir. Hemen sizin için çizeyim oraya arkadaşlar. Bakın burası bir direnç bölgesidir hemen. Şöyle. Evet. Bakın burada aynen siz burada gördüğünüz gibi market maker da sizi burada görüyor arkadaşlar. Burada bir kırılım gerçekleşiyor. Aşağı yönlü salınım gerçekleşiyor. Tekrar buraya geliyor. Burada bir likide toplama operasyonu yapamıyor. Bakın burada aslında çok ciddi bir likide operasyonu var arkadaşlar. Hemen şunu şöyle bir yatay ışın alayım. Evet. Bakın aslında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Buraya evet fiyat çıkıyor. sıfır nokta sıfır yetmiş sekize kadar çıkıyor. Daha sonra aşağı yönlü düşüyor. Burada short açan insanların stopları da ortalama şuralarda arkadaşlar. Bakın şuralarda, belki daha da aşağıda olabilir. Şuralarda stop mesafelerini koyuyorlar.
Stop mesafelerini koyuyorlar ve market maker burada short açanlar evet bir güzel para kazandırıyor. Daha sonra yukarı yönlü hareketler geliyor ve buradaki stopları patlatmadan tekrar aşağı gidiyor. Arkadaşlar market maker buradaki stopları patlatmadan aşağı veya yukarı hayatta gitmez. Ya dolayısıyla ileriki süreçlerde dört saatlik time frame'de baktığımız için Kasım'ın yirmi beşinden e, Aralık'ın sıfır dördüne kadar gerçekten uzun bir zaman ve gerçekten sabırla beklen-, beklenilmesi gereken bir zaman. Bunu tabii ki beş dakikalık time frame'e düşürdüğünüz zaman mantık yine orada da aynı arkadaşlar. Hiçbir şekilde değişmiyor. Bakın burada short işlemi açanların market geliyor. Burada patlatıyor. Hop aşağı düşüyor. Bunun anlamı şu. Burada short işlemi açanları burada patlatıyor. Kırılımla birlikte long işlemleri açanları da patlatıyor arkadaşlar. Dolayısıyla yön tayini yapıyor. Daha sonra yukarı yönlü hareketlerine gitmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sormak isteyen sorular varsa benimle iletişime geçebilirsiniz. Mail atabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Bizim sizlere vermiş olduğumuz BuySellNow Trend X veya MyTeci Epix veya Press Quanto indikatörler, E M A ve E M A ve sinyal indikatörlerine sahip olmak istiyorsanız bana mail yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi fake out hareketlere çok dikkat edin. Piyasa şu an güzel bir şekilde yukarı yönlü hareketlere de devam ediyor. O yüzden stoplarınızı güzel yerlere koyun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.